Kahve dünya genelinde her gün yaklaşık dört yüz milyon fincan tüketilen ve belki de en popüler içeceklerden biri. Ama sadece uyanmak ya da keyif almak için değil, son yıllarda yapılan çalışmalar kahvenin sağlık üzerine etkilerini de gündeme taşıyor. Özellikle içerdiği fenolik asitler ve flavonoidler gibi antioksidanlar kahveyi kronik hastalıklara karşı koruyucu potansiyele sahip bir içecek haline getiriyor. Diyabet, Alzheimer, hatta bazı kanser türlerine karşı etkili olabileceği düşünülüyor. Bunun nedeni de kahvenin hem antiinflamatuar hem de antioksidatif etkilere sahip olması. Peki kahvede tam olarak hangi antioksidanlar var ve bunlar vücutta ne işe yarıyor? Bu videomuzun konusu tam da bu. Kahve antioksidanlarla dolu bir içecek. Antioksidanlarsa vücudu serbest radikallere karşı koruyan bir kalkan. Serbest radikaller hücrelerimize saldırır, D N A'ya, proteinlere zarar verebilir ve bu durum oksidatif stres adı verilen sürece yol açar. Bu da zamanla kronik hastalıkların temelini oluşturur. iki bin yirmi iki yılında yapılan bir çalışmada kahvede yüz otuz altıdan fazla biyoaktif bileşik tanımlanmış. Bu bileşiklerin büyük bir çoğunluğu ise antioksidan etkiye sahip. Bunlar arasında neler var? Fenolik asitler, flavonoidler, karotenoidler, terpenoidler, polifenoller, tanenler, alkaloidler, stilbenler, lignanlar ve melanoidler. Yani kahve oldukça zengin ve çeşitli bir yapıya sahip. Kahvedeki antioksidanların en büyük kısmını fenolik asitler oluşturuyor. İkinci sırada ise flavonoidler geliyor. Peki bu antioksidanların faydaları neler? Kahvede yüzden fazla polifenol bulunduğu düşünülüyor. Bu maddeler nörodejeneratif hastalıklar, obezite, kalp damar hastalıkları, tip iki diyabet ve bazı kanser türleri gibi kronik hastalıklara karşı vücudu koruyabiliyor. Kahvede klorojenik asit olmak üzere otuz sekiz farklı fenolik asit tespit edilmiş. Diğerleri arasında ise kuersetin gibi, kafeik asit gibi oldukça etkili bileşikler yer alıyor. iki bin yirmi iki yılında yayınlanan bir çalışmada kahve türevlerinde bulunan hidrosinnamik asitlerin Alzheimer ve Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıklarda etkili olabileceği ortaya konulmuş. Bu maddelerin beyinde amiloid plak oluşumunu engelleyebileceği düşünülüyor ki bu plaklar Alzheimer'ın ana belirtilerinden biridir. Flavonoidler ise bitkisel kaynaklı bir diğer güçlü antioksidan grubu. Yaklaşık on bin farklı flavonoid metaboliti tanımlanmış ve bunların çoğu oksidatif stresle savaşıyor. Aynı zamanda yapılan çalışmalar kahvede kırk bir kadar flavonoid bulunduğunu tespit etmiş. Bunlar arasında flavonoidler, kateşinler, flavonlar, flavononlar, izoflavonoidler sayılabilir. Özellikle epikateşin galat ve epigallokateşin galat adlı kateşinler mitokondriyi koruyarak enerji üretimini destekleyebiliyor. Bu flavonoidler aynı zamanda insülin direnci gibi metabolik sorunları iyileştirmede de etkili. Peki ya kafein?
Kahvenin uyarıcı etkisi kafeinden gelir ama sadece uyaran bir madde değildir. Aynı zamanda antioksidan özellikler de gösterir. Oksidatif hasarı azaltabilir, iltihapla savaşabilir. Bu da bilişsel gerileme, Alzheimer, Parkinson ve karaciğer hasarı gibi durumlara karşı koruyucu etkiler gösterir. Aynı zamanda kahvedeki antioksidanlar kilo vermeye de yardımcı oluyor. iki bin yirmi dört yılında yapılan küçük bir çalışmada içinde daha yüksek seviyede antioksidan bulunduran kahveyi günde üç fincan içen kişilerin altı hafta sonunda vücut ağırlığının, yağ yüzdesinin ve yağ kütlesinin daha fazla azaldığı görülmüş. Bu da özellikle kafein ve hidroksisinamik asitler gibi bileşiklerin kilo yönetiminde destekleyici olabileceğini gösteriyor. Peki en iyi antioksidan kaynağı hangi kahve? Cevap biraz karmaşık çünkü kahvedeki antioksidan miktarları kavurma derecesi, demleme yöntemi, çekirdek tipi ve hatta yetiştiği bölgeye göre bile değişebiliyor. iki bin yirmi bir yılında yapılan bir çalışmada espresso, hazır kahve ve americano karşılaştırılmış. Espresso'da mililitre başına altı virgül yirmi üç miligram melanoidin, hazır kahvede beş virgül yetmiş sekiz miligram, americano'da ise yalnızca sıfır virgül yetmiş bir miligram tespit edilmiş. Klorojenik asit açısından da espresso yüz miliminde yüz elli sekiz miligram ile en yüksek seviyeye sahip olmuş. Başka bir çalışmada ise Kolombiya kahvelerinin Etiyopya, Avustralya ve Peru ülkelerindeki kahvelere göre daha yüksek seviyede polifenol içerdiği görülmüş. Yine iki bin yirmi yılında yapılan bir çalışmada ilginç sonuçlar ortaya çıkmış. Organik kahve daha fazla fenolik asit içeriyor ama daha az kafein barındırıyor. Orta kavrulmuş kahvede fenolik asit ve antioksidan aktivite açısından en iyi sonuçları vermiş. Yine üç dakikalık demleme süresi flavonoidler açısından en verimli süre olmuş. altı dakikalık demleme antioksidan hacmini artırabilmiş. Yani en yüksek antioksidan etkiler için organik, orta kavrulmuş çekirdekten yapılmış ve üç altı dakika arasında demlenmiş bir kahve ideal olabilir. Peki kahveyi nasıl demlemeliyiz? iki bin yirmi bir yılında yapılan bir çalışmada yine espresso, hazır kahve ve americano karşılaştırılmış ve espresso en yüksek polifenol ve kafein içeriğiyle öne çıkmış. iki bin yirmi iki yılında yapılan başka bir çalışmada ise filtre kahvenin iyi bir biyoaktif bileşik kaynağı olabileceği gösterilmiş. Yani demleme yöntemi ne olursa olsun doğru kahve seçimiyle antioksidan fayda elde etmek mümkün. Peki günde ne kadar kahve içmeliyiz? Biz biliyoruz ki kahveden sadece antioksidanlar değil kafein de elde ediyoruz. Yani kahve antioksidanlarla dolu olduğu için sınırsızca tüketilebilecek bir içecek değildir. Özellikle kalp hastalarında çarpıntı riskine karşılık kahve tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Yapılan çalışmalar günde bir ila üç fincan kahve tüketmenin yüksek tansiyon ve homosistein düzeylerinde düşüş sağladığını göstermiş. Eğer sağlıklı bir bireyseniz günde dört yüz miligrama kadar kafein alabilirsiniz. Bu da ortalama iki dört kupa kahveye denk geliyor diyebiliriz. Sonuç olarak kahve sadece uyanmak ya da enerjiyi toplamak için değil, aynı zamanda sağlık için de güçlü bir destekçi diyebiliriz. İçerdiği antioksidanlar sayesinde sinir sistemi, kalp, metabolizma ve hatta beyin sağlığını destekleyebiliyor. Yine de en iyi sonuç için dengeli bir beslenme planı içerisinde doğru miktarda, doğru türde kahveyi doğru zamanda tüketmek en akıllıca seçim olacaktır. Bu videomuzda kahvenin antioksidan etkilerinden bahsettik. Sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.